Zombie Apocalypse.
Bak yine bana yöneldi biri.
Ya solda pideci var.
He. Ne keseriz elektriği.
Pideciyi alıyorum direkt ben.
Pideciyi al, pideci. <laughs> Aman Pideciyi alıyoruz, pideci.
Nasıl alacağız ki hastaneye?
Al onu, al al.
Motele git oğlum, motelden birini rehin alırız ya.
Birazcık daha ileri girersen.
Tamam al onu, amına koy onu.
Lanet olası pideci, sağa çeker misin?
Lan oğlum lan.
Seni soymayacağız, rehin almak için sağını çekmek istiyoruz.
Sağa çek, sağa.
Lütfen sağa çek.
Hareket yapma, boynunu kırarım.
İner misin?
Çabuk, çabuk, çabuk.
Pideci teşkilatı lütfen onu yapma, onu yapma işte bak, bana onu yapma bak, silahı ilk önce ben doldurttum.
Seri, seri. Çekme silahı, çekme silahı, çekme silahı. Üç kişiyiz, yapma.
Bak arkan, önün, sağın, solun, sobe.
Sakın yapma.
Onu indir.
Oğlum soymayacağız.
Onu indir, sadece rehin alacağız seni.
İndir onu,
Zorluk çıkarma bize.
Arkana bak, arkana.
Zorluk çıkarma bak. 3 kişiyiz amına koyayım. 3.
İndir, indir kafanı patlatırım.
<laughs>
Sikik sikik hareketler yapma amına koyayım ya.
Salak salak atarlanıyor.
Sanki soyacağım seni amına koyayım.
Amına koyduğumun salağı seni.
Gel gel, bir şey yapmayacağız.
Ne bu atraksiyon, ne bu agresyon amına koyayım ya.
Gel. Heyecan yaratma birader, ne heyecan yaratıyorsun sen ya?
Caz yapma, yalarım yarrağına bak amına koyayım.
Zafer abi.
Efendim.
Bu kurtlar <laughs> kaçıncı bölümde?
Başkan, yavaş bir şekilde araca biner misin?
Sen de bunu al. Lütfen yavaş bir şekilde araca biner misin?
Yavaş.
Hiç zorluk çıkarmayalım.
Hiçbir şey yapmayacağız. Teşekkür ederim.
Sana yemin ederim bak böyle olacaksın abi.
Abi sen Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Merhaba, şu an bizim rehinemizsin.
Hadi ya.
Evet.
Evet.
Bir şey diyeyim mi size?
Şimdi-
O ilk aldığımızı soyalım.
Efendim?
Soyalım onu.
Hayır hayır. Çok fazlayız.
Ya bari aracı kilitleyelim.
Rehine aldı ama.
Aracını sikeceğim, seni de sikeceğim. Dua et kafana sıkmıyorum senin burada amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum sen niye atraksiyon yaratıyorsun birader?
Adam pideci çıktı, silah çekiyor amına koyayım bana. Oğlum yümcülerde iyi silah, iyi para var ha. Biz bu silahları birleştirene kadar amına koyayım.
Fena para var birader. Boş verin illegali gelin.
Adam İngiliz anahtarıyla gözü bize. <laughs> Adam indi silah çekti ya amına koyayım bize.
Oğlum size çok tatlı bir yere getirdik. Siz niye böyle yapıyorsunuz?
Sen buraya soyacağız gideceğiz amına koyayım ya.
Atlayın.
Sen şimdi bana bak güzel pideci kardeşim.
Herhangi bir hareket yapmayın. Telsiz telefona gitmesiniz. Atla sen.
Şuraya doğru yaslan, ben silahını geçici olarak alıyorum.
Selamünaleyküm soyun.
Aleykümselam.
Nasıl gidiyor?
Ellerini kaldır.
Ha, açıyorsunuz değil mi burayı?
Geç bakalım. Geç içeri geç.
He tamam pardon.
Dur bekle orada.
Geçemiyorum ki içeri, nasıl geçeyim ama? Güzel.
Kaldır bakayım bir ellerini dur.
Gel benimle. Genk
Şimdi şuranın önüne diz çök.
Hiçbir şey var ama gerek yok. Ben canımı seviyorum.
Diz çök şurada.
O tesisi geri alabileceğimi ben.
Alacaksın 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 alacaksın.
Alabileceksiniz arkadaşlar. Hiçbirinize bir zarar vermeyeceğiz.
Genk Unit beni takip et. Bir de kontrol etsene.
Lütfen sadece talimatlarımı dinleyin.
Şey, kırmızı kod.
Şurada diz çökün. Sen de diz çök burada. Gel şuraya.
Peki damağın kurudu mu? Nasılsın?
Yok iyi.
Tamam. Ogi sen aynı sorular sana da.
Selam canım, nasılsın?
Ben iyiyim ama gariban galiba onu işe alacağım ben bu gidişle.
Sen niye bana hiç halimi hatırımı sormuyorsun amına koyayım ha?
Halin hatırın nasıl soyguncu?
Halim hatırım mı? Ay iyidir, sen nasıl? Salak.
Harbi mi diyorsun?
Ay sen nasılsın?
Ya öyle deme bak kelimden yansır.
Amına koyayım özele mi geçseniz acaba?
Kendimden ne oğlum?
İçeride fener tutuyorlar ya onu diyorum.
Dur dur tutacağım bak eline fener bekle.
Doğru diyorsun. Amına koyayım.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Ha.
Size değil lan <laughs> rehinelere.
He sor.
Evet.
Size bir zarar verdiler mi rehineler?
Yani hiçbir zarar vermediler.
Oğlum
Hiçbir zarar vermediler.
İyiyiz iyiyiz.
Reyne bana zarar verdi amına koyayım psikolojik olarak.
<laughs> İyi yapmışsın aferin.
Niye iyi yapmışsın aferin diyorsun?
Ya hiç öyle işte.
Yani ayıp değil mi? Ben şu an bu Reyne'den şikayetçiyim mesela. Rehine aldım kişiden.
Tamam onu tamam teslim
Benden şikayetçi misin?
Senden şikayetçi değilim.
ol gel senin bir ifadeni alalım.
Allah razı olsun.
Gel bir ifadeni alalım teslim olursan.
Yok yok bence yani benim ifade
Niye rehineden şikayetçisin? Kulak misafiri oldum.
Zarar vermiştir.
Ben çok şikayetçiyim bu diğer Reyne'den. Çok korkuttu beni.
Allah Allah.
Evet.
Bak sen.
Komiserim 5 saat 24'e geçti.
Aha.
Ya, alt tarafı iğne gösterdim ya. Niye
İğne mi
Ah
bu kadar?
gösterdin? Amına koyayım.
geldi bak aynı arabadan geldi ha.
Silah çekti lan bana.
Tıpkısının aynısı bak.
<laughs> Tıpkısının aynısı mı geldi? Şey benzini yaptın tamam.
Ha. Fulledik fulledik. Gel gel kontrol et gel.
Bir kontrol edeyim. Şuna birini silah tutsun da amına koyayım.
Gel. Gel.
Gel.
Ama fenerlere bak.
Selamlar.
Amına koyayım şuna bak.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Anasını sikeyim Galatasaray stadyumu gibi anana avradını.
Aldın mı aracını? Çekilmişlerden alıp geldik.
Bakalım.
Bak bakayım.
Çok teşekkür ederim.
İllegal polis departmanı.
Tamam.
Sağ olun, sağ olun. İyi günler.
Bana 50 dolar borçlusun.
Sana 50 dolar beni yakalayınca öderim.
Sen bizim arabaya git.
Aa, çok fazla polis oldu burada.
Tamam şimdi anahtarı sen topladın mı hepsini?
Çok çok fazla. 3 ekip çok değil de ikişer üçerli üçerli.
Aha şunları al sen.
Aldın mı anahtarı?
Komiserim. Komiserim. Komiserim.
Aldım aldım.
Komiserim beni takmayın.
Komiser bizi sik demi.
Efendim balım.
Beni çok üzüyorsunuz ama ya.
Ne oldu oğlum? Söyle.
Ben de insanım, beni de takman gerekiyor.
Ellere telsizleri falan vereceğiz.
Oğlum aramızda konuşuyorduk. Dün maç izledik ya, iddia kuponu
Ha.
Aramızda bir
yapmıştık biliyorum.
Nasıl iyi tuttu mu bari?
kesti lafı vallahi konuşuyor.
Ha.
Oğlum ne konuşuyorsunuz?
Yattı amına koyayım.
Ne fısıldaşıyorsunuz kendi aranızda?
Ha siktir ya.
Ya sana soruyorum sana bizim telsizleri falan şey iğneleri
Ne, hangi maçlar oynadın?
Şeye işte
vereceğiniz mi?
Vereceğim vereceğim.
Ha okey.
Ha?
Beşiktaş'a verdik.
Ha. Kaç kaç bitti maç?
3-1 soktular.
Beşiktaş'a oynanır mı ya?
3-1 soktular mı? Geçmiş olsun, ne diyeyim.
Ya demeyin ben Beşiktaşlıyım zaten ya.
Sağ olasın, sağ olasın.
Psikolojim bozuldu şu an.
Olabiliyor böyle şeyler yani.
Ha senin o atraksiyonun bu yüzden.
Beyler,
Tiner çekiyorsun değil mi amına koyayım?
Evet evet o yüzden o yüzden.
Valencia maçı ne olur bugün?
O yüzden.
Bilen var mı?
2-1.
Analiz yapan.
Valencia maçını ben ilk yarı 0 diye
2-1.
Valencia mı alır?
düşünüyorum. İlk yarı 0, ilk yarı.
Evet Valencia alır 2-1. Bak yaz bunu 2-1.
Tamamdır. Yazacağım oğlum.
Peki Messi ayrılır mı Barcelona'dan?
O aklım.
Bak
Ne oluyor ama?
Aha
bak köpek girdi
Amına kodum
kuyumcuyu aradı,
içeri bak bak bak
köpeği.
köpekleri avlıyor. Bak bak.
Ama ay
köpek girdi, köpek var içeride.
Köpek getirdik oğlum.
K9 getirmişler amına koyayım.
Ha tamam.
K9 K9.
Şimdi şöyle.
Komiserim şu aracı bir deneyeyim mi ben? Var mı yok mu? Anahtarı aldım da
Test sürüşü mü oğlum?
Sen bir dere, sen bir orada dere dere.
yok yok anahtarı aldım da. Bir bakayım bir anahtarı kontrol edeyim.
He. Gel oğlum gel.
Heh.
Allah'ın cezası.
Gel bir tur atalım gel istersen.
Bak sana bir şey cidden parlıyor he.
Gel bir tur atak diyor ya amına koyayım.
Benden nasıl parlasın?
Ya binemiyorum amına koyayım.
Hadi yaparsın sen.
Kitlidir belki.
Ne oldu?
Oğlum bilsene.
Dur dur.
Yaparsın sen.
Maymuncuk ataydım bari.
Ya sen <laughs> tövbe estağfurullah.
Tamam mı?
Değil. Hayır bir saniye.
Sıkıntılı mı arkadaşınız?
O da benim gibi gergin galiba.
Tamam iyi.
Tamam. Okey.
O zaman biz rehineleri artık belirleyelim.
Halletti.
Adadan
Evet.
Evet arkadaşlar.
ayrılacak ilk isim
Rehineler karşında ne istiyorsunuz?
birinin için ne istiyorduk lan, sen söylesene ben.
Helikopter.
Ha doğru
Telsizi mi ve telsiz istiyordum.
Helikopter mi istiyorsunuz?
Yok, tamamen helikopterin
Tamam.
Ya şu Allah
Helikopter.
gelmemesi olmaz.
aşkına.
Helikopter kaldıralım.
Yok, helikopter
Okey.
Yok.
kaldırılmasın.
Ha pardon, ben de helikopter isteyince.
Kaldırılmasın olmaz canım o. Yok.
Tamam.
Okey o zaman olmuyorsa.
Helikopter kaldırın isteği var arkadaşlar şu an elimizde.
Ha öyle mi?
Stoklarda bitti çünkü helikopter kaldırmayın.
Bir dakika.
Bir dakikalık mı? Tamam, bir dakika boyunca kaldırmayacağız.
Bir dakika derken ben konuşmak için bir dakika
Tamam.
Bir dakika olur, uyar bize.
istiyorum canım benim.
He.
Diyorum ki helikopter 2 dakika 30 saniye boyunca kalkmasın.
Ya çok çok diyorsun.
2 dakika 30 bence gayet normal.
Nasıl çok ya?
Nasıl çok?
Bence 1.45'e anlaşalım hadi.
Evet senin amıymışım.
Nasıl çok ya?
2.30 ne lan? Bursaspor maç oranı mı? 2.30.
2.30 bak bu oranda
Ha.
Üst.
kullanırsın aynen.
Üst mü alt mı?
Üst üst.
Karşılıklı.
Arkadaşlar helikopter tekliflerine sadece alt biter bu maç.
Yani ben şöyle söyleyeyim, 2.30'a okeyim.
Aynen. Biraz inin.
2 tane rehine var elimde.
İnin. Biraz inin. Vallahi in.
Instagram'dan takip etmiş lan.
He?
Aha. Abi sen de mi buradaydın? Komiserim hoş geldiniz.
Bu kim ama?
Tamam gel.
Bu kim ya bu?
1.50'ye anlaşalım gel.
1.50 ne ya? 1.50 ne? Eski sevgilimin boyu amına koyayım.
He.
La riskine değmez 1.50 az oran.
Tamam. 2 olsun bizim olsun. Tamam hadi 2.
2 2 2 hayır 2.15'e anlaşırım en son.
Hayır 2.15.
2.15 iyi, 2.15 iyi.
Oha bak ben çok düştüm.
2.15.
Sen de düş biraz.
2.15. Ben bayağı düştüm.
2.15.
Ben bayağı düştüm. 2.15 iyi.
Tamam 2.15'e anlaştık hadi.
Tamam 2 dakika 15 saniye boyunca helikopter
Tamam 2.15.
Tamam.
kaldırılmayacak.
Hangisini veriyorsun bana şimdi?
Şu beyazla kalk. Ben sana aldıklarım da beyazı dur bir dakika bir dakika.
Gel Ogi'cim. Gel. Gel bana kelime doğru.
Ama ben yerinizde olsam <laughs> bu rehinenin üstünü bir arardım yani.
Heh.
Öyle bir şey yok.
Niye?
Bir arardım yani. Benden illegal siktir git lan.
Ya tutma bak sen kör olacaksın.
Yani dön
Bana niye tutuyorsun?
Çık Ogi.
bir bak reyne reyne mi diye.
Dön bir rehine rehine mi diye bir bak amına koy.
Gel Ogi'cim gel.
<laughs> Rehine rehine mi diye bir bak. Hatta kabzası bile var amına koyayım şeyinde.
Terminator amına koyayım.
Abi.
Ben şu an arkadaşlar şu
Okey.
Yani.
Reyne'nin üstü dolu herhalde onu diyor.
Şimdi.
Evet canım. Diğer Reyna için ne istiyorsun?
Şundan ne aldınız? Şundan ne aldınız?
Telsiz aldı bir tane sadece.
Telsizini verin bunun. Bu garibanın. Bunun içinde güvenli çıkış istiyoruz bu gariban içinde.
Oğlum gariban deme lan.
Aa ne kadar şaşırtıcı.
Hah.
Değil mi?
Vaa.
Ne kadar kreatif, ne kadar güzel bir plan.
Ne isteyeyim amına koyayım.
O ne demek lan?
Bana uçak getirin, uçakla uçayım mı diyeyim?
Sen küfür mü ettin bana?
Ben sana etmedim.
Hayır ne kadar kreatif bir plan dedim.
O ne demek?
Neyse. Kreatif.
Yani yaratıcı.
Ta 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 ta.
Ha.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Evet.
Ama.
Evet. Tamam şimdi.
Gaza geldim ya.
Tamam.
Evet. Işıkları açın oğlum ya.
Bu arkadaş şimdi ışık yok.
Bizi bir sal da gidelim artık ya.
Artık gidelim amına koyayım harbiden ya.
Tamam. Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika mı? 59, 58, 57, 56, 55,
30-11 bildiriyor. Şahıslar çıkışa hazır.
Çok hızlı sayıyorsun
54.
Sağ oynadık.
ama etik değil.
Hadi.
Victor 2 olacağız. Bina komiserim.
Sana mı soracağım lan sayı acaba?
Siz aracınıza geçin.
50, 10, 1, 0 al amına koyayım.
Özür dilerim ya. Şey
Bitti bana göre bir dakika.
Böyle sen sınava girsen 2 milyon 100 bininci olursun ha.
Sen ananı sike.
Var. Stajyer
Evet arkadaşlar biz hazırlanıyoruz.
Niye? Onu nereden çıkardı şimdi sen?
Şimdi şöyle bir sıkıntı oluyor. Bizim çıkmamız gerekiyor.
Ecem.
Elektrik gelirse kapılar falan, anladın mı?
Evet.
Ha tamam, çıkın bakayım.
Hadi artık çıkalım.
Yavaş yavaş çıkın.
Amına koyayım ya.
Ayıp oluyor ama.
Burası aracı sen
Lanet,
Amirim.
sürer misin?
lanet gariban.
<laughs> Benden önce çıkıyorlar ama.
Sen beni alsana.
Atla oğlum atla.
Hadi başkomiserim.
Pis gariban. Şu hatırla, şu Reyne'ye sonra drama atacağım ben.
Tamam. Görüşürüz memurum.
İyi bağla bak kemerini.
Ananı sikeyim ya.
Siktir ya.
Neyse tamam.
Niye, ne oldu? Elektrik mi geldi? Sınavda 2 milyon 160 bininci oldum.
İstersen
Sen şimdi nane yiyeceksin.
Siktir.
Gir kafalama gir valla. Sen de gel üstüme gel. Dünya üstüme geliyor şu an benim.
Ne oldu lan?
Sorgulama.
Bunlar gözler mi?
Kişiler kay...
Benim gözler bir kötü kötü oldu.
Benim gözler de bir.
Kişiler...
Önümüzdeler, önümüzdeler. Doğuya doğru devam ediyorlar. Sağa doğru döndüler. Victor 1 almanız gerekiyor. Bu araçta takip çok zor.
Abi ne oluyor amına koyayım ya?
Şu an görüşümüz yok.
Şöyle.
Kimin sürdüğün yani. <laughs> Yani şefim.
Ha, ondan kaynaklı değil de neyse devam edelim.
Şefim yani.
Efendim rekor olabilir mi bu? <laughs> Defol değil.
Yani bu neydi?
Rekor olabilir mi bu? Biraz yani bu rekor biraz.
Çok hızlı oldu. Sorgulamıyorum.
Nereden çıkalım?
Herhangi bir yerden çıkalım.
Buradan çıkacağım ben.
Rekor Mines'te.
Hangi taraftan gitmem
Sağ sağ sağ
Bizi öyle göstermişler.
gerekiyor?
düz.
Tutuyoruz. Yok.
İnelim amına.
İnelim istersen maskeleri falan çıkartalım.
İnelim aynen, maske falan çıkartalım, normal yürürüz ya.
Kıyafetler. Normal metroya da binebiliriz.
Metroya bineriz aynen, indir.